Rüyada ölmüş annenin bebek emzirmesi bir dostunu hayallerine kavuşturacağına, ilkelerinden asla vazgeçmeyeceğine, sevinç gözyaşları döküleceğine, gayrimenkul işine girip zengin olacağına, yapılan yardımların hayır duası olarak geri döneceğine, el attığı bütün işlerde çok büyük kazanç elde edeceğine delalet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş annenin bebek emzirmesi bir dostunu hayallerine kavuşturacağına, zor zamanlar geçiren bir akrabaya yardım edileceğine, çok büyük başarılar elde edileceğine, aile bireyleri ilgili olarak sevinçli bir haber alınacağına, çok güzel ve hayırlı çalışmalar yaparak, kendisinden yardım isteyen herkese çok büyük yardımlarda bulunacağına, emeklerinin karşılığında layık olduğu rızkı ve geliri elde edeceğine, mutlulukların her geçen gün daha da artacağına delalet etmektedir. Rüya tabirleri lügatına göre sevdiği kişilerin mutlu olacağına, işinde aranan biri haline geleceğine, sevilen ve saygı duyulan konumun korunacağına, yaşadığı parasal krizden kurtulacağına, ilkelerinden asla vazgeçmeyeceğine, sıkıntıların ve sorunların çözüme kavuşacağına delalettir. Rüyada ölmüş annenin bebek emzirmesi yaşanan bütün sıkıntıların ve çekilen zahmetlerin karşılığını vereceğine, hiç olmadığı kadar sevdiği kişilerle büyük çalışmalar gerçekleştireceğine, işinde uzman birisinin sorunlarını çözmesinde ve iş konusunda destek olacağına, sevinç gözyaşları döküleceğine, yapılan uzun görüşmeler sayesinde çalışma hayatı içinde yaşanan sorunların kısa süre içinde bitirileceğine, mesleğindeki statüsünün artacağına delalet etmektedir. Rüya yorumları lügatına göre hane içinde aile fertlerinin sayısının artacağına ve rızkının hiç kesilmeyeceğine, güzel bir haber alınacağına, psikolojik olarak kendisini çok iyi hissedeceğine, attığı her adımla çok daha fazla kazanç elde edeceğine, gayrimenkul işine girip zengin olacağına, yaşam şartlarının düzeleceğine tabir olunur. Rüyada ölmüş annenin bebek emzirmesi gözyaşlarının kuruyacağına, karlı işler yapacağına, hayırlı haberler alarak çok kısa zamanda rahata erileceğine, çok uzun bir zamandan beri hayalini kurduğu şeyleri gerçekleştirme fırsatı yakalayacağına, yapılan yardımların hayır duası olarak geri döneceğine, her zaman salih kişilerle birlikte olacağına yorumlanır. Rüya tabircilerine göre kazancın gittikçe artacağına, en lüks evlere, arabalara ve topraklara sahip olacağına, işini daha da geliştirmek için gerekli altyapıyı oluşturmanın yollarını bulmaya çalışacağına, el attığı bütün işlerde çok büyük kazanç elde edeceğine, büyük bir hastalıkta boğuşup eskisinden çok daha iyi olmuş bir şekilde ayağa kalkacağına, dertlerinin şifasına, sorunlarının çarelerine, problemlerinin de çözümlerine ulaşacağına yorulmaktadır.